Bismillah, elhamdülillah, esselatu vesselamu ala Resulullah ve eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Mehmet Zihni Efendi'nin Nimet İslam adlı eserinde okumaya devam ediyoruz. Namaz kitabında vitir namazı bölümlerini okuyoruz. Kunutu diyor Mehmet Zihni Efendi, sehven rükûdan sonra eden kimse rükûyu iade etmeyip kunutu asıl mahallinden zail olarak vacibi geciktirmiş olduğu için sehiv secdesi yapması gerekir. Sehiv secdesi eda eder. Bunun zahiri, açık görünen sebebi rükû iadesi haram olmasıdır. Zira namazda olmayanı yapmaktır. Seyyid şerhinde ise şöyle demiştir. Rükû iade edilmemesinden maksat o kimsenin namazının sıhhati rükûnun iadesine e, tevakkuf etmez. Yani namazın sıhhati rükûyu tekrar e, yapmasını gerektirmez. Yani bir insan kunutu ayakta yapmayı unutursa vitir namazında e, bunu e, kunutu daha sonrasında yaparsa e, o yaptığı rükûyu iade etmesine gerek olmaz. Sehven unuttuğu için de sehiv secdesi yapması gerekir. Yoksa o kimse e, rükûyu iade etmekten men, men edilmiş demek değildir. Yani yapmayacak anlamına gelmez. Zahir olan da bizim bu dediğimizdir. Vacibat e, faslından ev, evahirinde, vacibat faslının sonlarında şöyle denmiştir. Musalli bir rekatte terk ettiği sureyi o rekatın rükûsunda hatırına gelirse doğrulup onu okur. Şimdi kunut duasını unutup rükûya varırsa geri dönüp kunutu e, okumaz. Ama bir kimse kıraat yapmayı unutursa, Kur'an'dan bir şey okumayı unutursa ve rükûya varırsa tekrar kalkar, kıraatı okur ve sonra tekrar rükû eder diye mezkurdur. Kıraatla kunutun farkı nedir dersen, farkı şudur ki, kıraat her ne vaki olursa olsun farzdır. Yani namazda, e, kıyamda, ayakta kıraat etmek farzdır.
Rükû, rükûdan sonra olan kıraat dahi farz vaki olmakla rükû onunla e, farzlaşarak iadesi lazım olur. Şimdi bir insan e, Kur'an'dan bir şey okumayı ayakta farz olduğu için onu unutsa, rükûya varsa, aklına hatırladığında ben kıraat yapmayı unuttum diye düşünse, tekrar doğrulup kıraat yapıp rükûyu bir daha yapması lazım. Niye bir daha yapması lazım? Çünkü namazda bu tertibe uyması, önce kıraat sonra rükû yapması farzdır. Ama bunu kunutta yapması gerekmez. Çünkü kunut vaciptir. Ee, bu kunutu terk ettiğinde bir farzı terk etmiş, bu tertibe uyması farzı olmadığından kunut unutan kişi rüküye vardığında artık geri dönüp kunutu okumaz. Sadece sehiv secdesi yapar. Evet. Çünkü e, demiştik, kıraatin rükû arasında tertibi farzdır. Demin söylediğimiz konu. Rükû iade olunmazsa namaz fasit olur. Yani kıraatı unutan kişi geri doğrulup e, geri doğrulduğunda kıraatı yaptıktan sonra bir daha rükû yapmazsa bu sefer bu tertibi, bu farzı e, rükûyu terk ettiğinden namazı geçersiz olur. E, kunutta ise böyle değil, sadece sehiv secdesi yapar. Kunutsa vacip olduğundan böyle değildir. Bunu İbn Abidin merhum rahmetullahi aleyh Durru Muhtar'da imanın e, cehri faslına zikretmiştir. Evet. Kunut ibadet, taat, ubudiyet, ikrar, sükun, salat, kıyam ve kıyamın uzun uzaması manalarına gelmiş olup manaların cümlesinden biri de vitir, vitirde olan bu duadır. Ve o İbn Mesud radıyallahu anh'ın Teala anh'ın hazretlerinden mervi olan elfaz ile atideki veçiledir. İbn Mesud hazretlerinden nakledilen e, rivayetle geçmiştir. Müellif böyle demekle kunutun elfazının diğer rivayetlerinin dahi olduğuna işaret etmiştir. Ve öyledir de Celaleddin Suyuti onu Durru Mensur'da muhtelif lafızlarla zikretmiştir.
Kanit, kunutun anlamını belirtti. Şimdi de kanit o kunutu okuyan kimsedir. Dua tercümesiyle beraber e, anlatılmıştır. Şimdi kunut duasını anlatmaya geçiyoruz. Allahümme, yani ey Allah, inna nestainuke, yani muhakkak ki biz taatin üzerine senden iane yardım isteriz. Ve nestehdike, ve senden senin razı edecek şeye hidayet isteriz. Ve nestağfiruke, ve senden mağfiret isteriz. Ayıp ve zem, zembimizi, günahlarımızı, ayıplarımızı setredip bizi uyup ve zunubumuzla rüsva eyle, etmeyesin isteriz. Ve netubu ileyk, ve sana tövbe deriz. Tövbe günahtan dönmektir. Şer'an tövbe, geçen günaha nedamet edip pişman olup ondan derhal kesilmek ve bir daha istememek ve tazi, tazimen lil emri azmetmektir. Evet, şimdi bu açıklamaları okuyalım. Bu cümle bizim hıfzımızda kunutta bundan sonraki cümleden sonradır. O bundan evveldir. E, mehazda bu alınan ve mütedevvel olan fıkıh kitaplarında da ekseriyetle ekserinde de bu veçile olup bizim mahfuzumuz olan tertip ise ancak Halebi ve Mecmu'ul Enhar'da Muhaşşi der ki hidayetten yalnız delalet değil hem de isal maksuttur. Evet. Eğer kul kul tövbe etmesi anlamında nedamet tövbenin en büyük erkanlarındandır. Yani pişmanlık tövbenin en büyük rükünlerinden biridir. Eğer kul hakkı taalluk etmiş ise, yani hakka bağlanmışsa, hakka bağlanmışsa onun e, müsamaha ve razı olması lazımdır. Ve ve nu'minu bike, yani ve biz sana iman ederiz. Yani kalplerimizle it- itikat ederiz, tasdik eder ve lisanımızla da dahi söyleyerek sana ve senin canibinden gelen şeyler ki peygamberlere, kitaplara ve meleklere ve ahiret gününe ve hayır ve şerrin e, mukadderiyetine iman ederiz demektir. İnandık deriz.
Ve netevekkelu aleyk, yani menfaatimiz celp ve mazara, mazaratımız, özürlerimiz defi ed- edebilmekten aczimizi cihetiyle umurumuzu yani işlerimizi tefvis eder, ederek sana itimat ederiz. Sana güveniriz. Ve nusni aleyk hayre kullehu, yani ve mahzi fazıl ve kerem kereminden inam ve ihsan eyle. Ve bize bu ihsan eylediğinin camiyi hepsini bir araya getiren nimetlerini itiraf ederek seni sena ve bütün hayırla yad ederiz. Ve neşkuruke, yani inam ettiğin, nimetlendirdiğin ceva- cevarih, açık ve azanın hepsini mahulige lehine, yani sarf eden sana şükür ederiz. Sen münezzeh ve müteallisin, yücesin ve hamdü sena sana mahsustur. Biz sana ihsan sena edemeyiz. Sen kendini ettiğin sena ve çintlesin. Ve la nekfuruk, neşkuruke ve la, yani bizim üzerimize olan hiçbir nimetini inkar etmeyiz ve onun senden gayrısıyla izafe etmeyiz. Evet. Ve nah ve nahla'u ve küfrü ve seni razı etmeyecek olan her şeyin rabıtasını boyunlarımızdan çıkarıp atarız ve izale ederiz, yok ederiz. Ve netrükü men yefcuruk ve senin nimetini inkar ve gayre perestiyle sana fücur eden, senin yolundan çıkanları terk ve onların müfarakat eyleriz. Onlardan ayrılırız. Evet. İş, işleme aleti hazır ise demektir. Mesela içki aleti önümüzde ise tövbe etmek, ona dökmek ve kendisinden uzaklaşmak demektir. Onu irza etmek, razı etmek, zelamesinin yani haksız olarak e, aldığını mümkün ise geri vermek, mümkün değilse de envalden olduğuna e, göre o miktar şeyi tasadduk eder.
Bir kul hakkı varsa mümkünse onu verir, veremediğini de e, onun hayrına tesadduk eder. Bu cümle dahi mahfuzumuz olan kunut duasını bundan evvelki cümleden e, mukaddimdir. Yine Allahümme iyyâke na'budu, yani ey Allah'ım biz ancak sana kulluk ederiz. Ve leke nusalli ve nescud, ve namazı ancak sana kılarız ve secdeyi sadece sana yaparız. Ve ileyke nes'a ve nahfudu, yani bizi sana yaklaştıran, takrip edecek vesaire her vesileyi şitaben ve ibadet olarak tahsil emrine kemali neşet ile koşarız. Ve nercu rahmetek, yani hizmetine, kıyam ve taatine amel ve ihtimam ile beraber rahmet ve ihsanını devamını ve ziyadesini, artmasını ve atayı azimini emel eder, bunu umut eder. Sen ise kerimsin, kendinden umanı hayıp etmezsin. Ve nahşa azabek, nehyettiğin şeylerden içtinab ile beraber azabından havf ederiz, korkarız, mekrinden emin olmayız. Biz beynel havf ve reca, yani umutla korku arasında dururuz. Şimdi nimeti imanı bize inam ile beraber erkan ile amelde bulunmaya dahi bizi muvaffak buyurman sebebiyle biz dahi kezibinin temai veçile bil amel mücerret, amelle mücerret kalp ve lisan ile ümide kalmayıp emri şerifin ile imtisal eder, onları, onlara tutunarak itikad eder ve deriz ki inne azabeke cidden senin hak azabın bil küffâri mülhik, kafirlere lahiktir. Evet. İbadetin, ibadetten sonra salatın zikrine e, tahsis olması, salatı türlü ibadetleri kıyam, rükû, sücud, kut, tekbir, sena, dua, kıraat, tesbih, tehlil, salatı alen nebi, müminlerin dua, huşu ve mütezemmin olmaktan naşi onun şerefine binaendir.
Sücudun dahi ayrıca zikri kulun Allah'a en yakın olduğu halin secde olmasındandır. Salata koşmak menhi olduğundan maksut bezli e, cehd etmektir. Ve ileyke nes'a hadis, hadisin kutsi'de men atani sayen ateytuhu hervete, herveten kavli şerifine işarettir. Yani biz amelde kendimizi sana takrip yaklaştıracak şeyi tahsil için cehd ederiz demektir. Hafız dahi e, hafız dahi sürattir. Hizmetkarların efendilerinin hizmetinde müsaraat ettikleri için onlara hafede itlak olunur. Evlat, evladı dahi hafeder. Çünkü küçüklükte onlarda hademe gibidir. Evet. Diğer bir dipnotta şöyle diyor. Bunu müellif şunun için ziyade etmiştir. E, reca yani umut, esbaha teşebbüsle beraber yani sebebe e, sebebe girişmekle beraber mergup olan şeye yani tavsiye, teşvik edilen şeye kalbin taallukudur, ona verilmesidir. Eğer es, esbaba teşebbüsü olmazsa o tamadır, sadece bir umuttur. Ama umut ettiğin şey için esbaba ne yapman lazım? E, teşebbüs etmen lazım. Mekir hile ise de Cenab-ı Hakk'ın mekir edenlerin fiilleri üzerine cezasına dahi mekir tesmiye edilir. Nitekim seyyiyenin cezası da seyyiyedir. Hak olan mezhebe işaret edilmiştir bu du- e, kunut duasında. Zira rahmetten e, nevmit olmak küfür olduğu gibi, rahmetten umut kesmek küfür olduğu gibi, mekirden emin bulunmak dahi küfürdür. Reca ile havf cem etmiştir. Çünkü hadiste varit olmuştur ki havf ile reca bir mümin kulun kalbinde birleşir. Cenab-ı Hak umduğunu ona ita eder ve korktuğunu da onu e, emin kılar. El-Ceddi e, hak manasınadır. Mahfuzumuz olan kunutta bu lafız dahi yoktur.
Mülhik lafzı hanın kesriyle e, efsahtır, daha fasih okunur. Hanın fethiyle e, mülhak dahi denmiştir ki Hak Teala azabı onlara eriştirici olduğundan azap dahi onlara mülhak demektir. Evet. Böylece e, kunut duasından açıklamalarıyla okumuş olduk. E, vitir namazıyla ilgili başka bir sohbette buluşma umuduyla Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.